Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Ofis Yem Gıda'yı inceleyeceğiz. Ofis Yem'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası güzel bir çıkış gerçekleştirmesinin ardından düşüş, düşüş sonrası bu düşüşün kısa vadeli bir düzeltme hareketi, düzeltme sonrası tekrardan yeniden bir aşağı yönlü kanal hareketi görüyoruz. Fiyat burada 43 seviyesinde tutunmayı başarmış. Devamında bu düşüş kanalını kırmış. Ardından da 56'ya kadar güzel %30'luk bir çıkış gerçekleştirmiş. Devamında gördüğünüz gibi son 3 günlük hatta 4 günlük bunda da negatif bir fiyatlama görüyoruz arkadaşlar. Anlıkta 0.24 artışla 49.60-49.50 bölgesinde işlem görüyor. Genel görüntü pozitif. Burada düşüş kanalı kırılmış, EMA'ların üstünde kalmayı başarmış ve devamında güzel bir çıkış yapmış arkadaşlar. Şimdi Ofis Yem tarafına bakıldığında burada geri çekilmeleri isterseniz alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz şu şekilde. Şu anda 49 bölgesindeyiz. 48 bölgesine kadar, 48-47 bölgesine kadar satışlar normal. Yani EMA'lara düşüş olsa bile arkadaşlar burada trend destek alıp buradan tekrardan yukarı yönlü hareketlerini sürdürecektir. Ancak olumsuz bir tabloda aşağı yönlü bir fiyat baskısı olursa da 43-44 bölgeleri gelmesi durumunda yine alım gerçekleştirebilirsiniz. Bu bölgeden yapacağınız alımlarla birlikte tekrardan 56 ve 57 bölgesine satarsanız da yine %30'a yakın bir getiri elde etmiş olursanız bu bantlar gelirse, fiyat zaten 48'i kırmazsa çok fazla aşağı yönlü bir negatif fiyatlama görmemiz mümkün değil teknik olarak arkadaşlar. Destek kırılırsa belki bir miktar satış baskısı oluşabilir. Destek kırılmadığı sürece alt bantlar unutmak gerekiyor. Dediğim gibi ama gelirse de 43-44 noktası güzel bir alım seviyesi. Buradan alıp tekrar hem al sat için hem de orta vade için de alım yapabilirsiniz. Fiyat 48'in üstünde kaldığı sürece sorun yok. Dediğim gibi sarkmalar 47'ye kadar normal. Buradan yapacak tekrar trendle birlikte ilk etapta 56 direnci takip edecek. O yüzden buradan risk almayı düşünen, yani 48-47 bölgesinden risk almayı düşünen arkadaşlar 56 direncin üstüne bekleyip 70-75 bölgesinden satabilirler. Veya kısada da buradan da satış yapabilir. Çok büyük bir kar marjı yok ama şöyle %15'in üstünde yine bir getiri elde etmiş olurlar arkadaşlar. 56'nın üstü pozitif, bir sonraki hedefi 70 bölgesi olur. 70'i geçemezse tekrardan satışlarla geri gelir. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü buradan aldığınız durumda fiyat kısa vadede 70'e gitmeyi başarabilirse gördüğünüz gibi %40'ın üstünde bir getiri elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu dirence dikkat edin veya buradan aldıysanız yine bu dirence dikkat edin. Burası önemli bir nokta. Burası geçilmediği sürece tekrardan bu daha önce gördüğü zirvelere gitmesi mümkün değil. Buradan oluşan satışlarla gerileyip güç toplayabilirse tekrardan yeni alıcılarla birlikte bir dalga oluşturup yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilirse o zaman 90 ve 113 seviyelerini hedef fiyatı olarak takip edebiliriz. Uzun vadede, kısa vadede veya orta vadede, uzun vadede arkadaşlar.
Tekrar kısa bir özet geçeyim. Düşüş kanalımı kırılmış. Buradaki gibi görüyorsunuz. Düşüş kanalı kırılmasıyla birlikte güzel yukarı yönlü bir hareket oluşturmuş. Şimdilik 56 ile sınırlanmış bu yükseliş hareketi. Trendde bir bozulma yok. Şöyle göstereyim hemen. Bakın burada bir başlayan trend hareketi var. Bu trendde bir bozulma olmadığı için fiyatlarda 48-47'ye bir düşüş olsa bile sorun olmayacaktır. Önemli olan 48'in 47'nin altında çok fazla kalmamı. Kalsa bile geleceği nokta buralar arkadaşlar. Buralardan yani 43-44 bölgesinden yine tepki alacaktır. O yüzden buraları destek olarak takip edebilirsiniz. İsterseniz de alım noktası olarak değerlendirebilirsiniz. Fiyat 48'in üstüne 56 geçmesiyle birlikte 70-75 seviyesi önemli bir direnç bölgesi oluyor. Burayı aşabilirse 90-113 seviyeleri uzun vadede hedef olacaktır. Burada 56'nın üstündeki fiyatlamalarda orta vadede, yani kısa vadede daha doğrusu 70 seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Ofisyen bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.